Bugün Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı bütün teşkilat sorumlularıyla beraber Kifri Eğitim Müdürü yeni at atanan Kifri Eğitim Müdürü Şahin Şerko Salih Bey'i yeni makamında ziyaret ettik. E, tabii ki biz e, Türkmen eğitimi genellikle eğitim alanında e, geleceğe yönelik projeler e, Sayın e, yeni müdürümüzü tebrik ettik, başarılar diledik. İnşallah e, o sorunları, o maanetleri ki Türkmen eğitimiyle ilgili gelecekte e, yapabilirik, e, birlikte e, çözümleri bulmak için. Çünkü e, bizim için önemli, çok çok önemlidir. Türkmen eğitimi geleceğimize yönelik. E, tekrardan Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı olarak yeni eğitim müdürümüzü e, yeni makamında tebrik eder. Geleceğe yöne, eğitime yönelik hep birlikte hepimiz insanlığa yönelik, Türkmen milletine yönelik inşallah elimizden geleni çalışmalar yaparız.
Bugün e, Kifri Eğitim Müdürü'ne e, ziyaret gerçek, gerçekleştirdik. E, yeni müdür olarak e, hocamız Şerko Mehmet Salih birinci ziyareti getirdi onun yanına. E, desteğini esirgemir bizden. E, Türkmen mekteplerini diğer mekteplerden fark etmir. Hepsine bir gözden bakır. Onun da söz verdi. Ne olursa başka mektepler için, Türkmen mektepleri için de aynısı olur. Belki de daha özel bir şekilde, çünkü e, Türkmen milleti Kifri'nin asil e, milletlerinden biridir. E, Türkmen okulları eğer e, anaokuludur, eğer de temel okuludur, eğer de lisemizdir. Her üçüne bir gözden bakır. Aynen mektepler gibi. Ne araç gerece gelse e, ayrım etmeden Türkmen mekteplerini öncelikle oraya göndersin, başka mektepler daha.